Sen kendini yaşıyor mu zannediyorsun? Seni hala öldürmedim mi zannediyorsun? Gel gör o zaman, gel. Daha nasıl öldüreyim ben seni ha? Bak bakalım benziyor mu sana? Ulan ben seni o kadar çok sevmişim ki. Dayanamadım ya. Herkesi karşıma aldım. Her şeyi unuttum. Onurumu, haysiyetimi, namusumu, her şeyi unuttum.
Ya çek vur öldür beni. Ya da al götür beni buralardan.
Seninle benim işim olmaz artık. Kalk hadi.